Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Müge Hocanız. AYT dersimizin destek hareket, sindirim, dolaşım, bağışıklık sistemleri ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz kas doku. Kas dokuya baktığımızda hücre zarına ne diyoruz? Sarkolemma adını veriyoruz. Sitoplazmasına sarkoplazma diyoruz. Hatta endoplazmik retikulumuna sarkoplazmik retikulum adını veriyoruz. Ne yapar? Görevi nedir? Kas dokunun görevi kasılıp gevşeyerek hareketi sağlıyor, iç organların çalışmasını sağlıyor. İskelet sistemiyle birlikte vücuda ne yapar? Şekil verir diyoruz. Baktığımızda yapı ve çalışma şekline göre düz kaslar böyle daha ince uzun mekik şeklindedir. İç organlarımızla bağlantılıdır. İstemsiz çalışır. İskelet kasları nedir? Bantlı bir yapı gösteriyor. Daha çok çekirdekli. Kalp kasında da yine enine dallanmalar ve lifler bulunuyor. Evet, kalp kası ve iskelet kası aktin ve miyozinlerin düzenli diziliminden dolayı bantlı bir görünüm gösteriyor. Düz kaslarda da aktin miyozin var ama düzenli dizilmediği için bantlı bir görünüm yoktur. Çizgili kasların yapısı ve organizasyonuna baktığımızda işte kasları görüyoruz burada. Tendonu görüyoruz. Bir tam kasın yapısı, kas demeti, kas demetinin içinde kas lifini görüyoruz ve bir miyofibrilin yapısını görüyoruz. Kasılma birimine ne diyoruz? Sarkomer diyoruz ve bir kasılma birimine baktığımızda iki Z bandı arasında bulunuyor. Neler var? Miyozinler ve aktinler var. Şu aradaki boşluk H bandı, kasılma gerçekleştiğinde aktin miyozin iplikleri birbiri içine girdiğinde H bandı görünmez oluyor. Şu aradaki I bandı daralıyor. 2 Z çizgisi kasılma ile birlikte ne yapar? Birbirine yaklaşır. Kasın hacmi değişmez. Hangisi kas sisteminin temel görevlerinden biri değildir? Vücudun şeklini oluşturur, vücut sıcaklığının düzenlenmesinde etkilidir ama hormon salgılar mı? Hayır, salgılamaz. Kemiklerle birlikte hareketi sağlar, vücutta çeşitli maddelerin taşınmasında etkilidir diyoruz. Cevabımız Ceyhan. Evet, şema insan kolunda bulunan tam bir kas yapısını göstermektedir. Bu yapıların doğru adlandırılması sorulmuş. Tendonlar, ne var? Tam bir kas var. Şurası nedir arkadaşlar? 1 ile gösterilen kısım kas demetidir. 2 ile gösterilen kısım bir kas lifidir. Ve bunlar da neyi oluşturuyor? <clears throat> Kas lifi nelerden oluşuyor?
Miyofibrillerden oluşur diyoruz. Cevabımız Adana. Şemada insandaki çizgili kaslarda bulunan sarkomerin yapısı verilmiştir. Numaralandırılan yapıların adlandırılması soruluyor arkadaşlar. Birle gösterilen kısım şurası ne oluyor? A bandı. Hemen bakalım. Şu aradaki boşluk, yani kasılma gerçekleştiğinde kaybolan kısım H bandı. Şu kısımda ne oluyor? I bandı. Cevabımız Adana. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.